Hemen durduruluyor bütün her şey. Arama işlemi yapılıyor. İtfaiye geliyor, polis geliyor. Böyle olaylarda ama burada bilmiyoruz artık kasten bir şey mi, adam öldürme mi var tam olarak bilinmiyor. Adalet istiyorlar. Millet adalet istiyor arkadaşlar. Bayan pantolonlar. Gördüğünüz gibi bir tanesi 10 diyor, iki tane alırsa 14 diyor. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz benim size anlattığım konuları daha net anlarsınız. Hani başından sadece bir iki saniye bakıp geçmeyin arkadaşlar. Ben size yaşanan ve yaşanmış olayları anlatıyorum. Onun için diyorum hem destek verirsiniz hem bir abone olursunuz. Bir like yaparsınız, yorum da yaparsınız arkadaşlar. Kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Geçelim videomuza. Herkese selam kardeşlerim. Şimdi size bugün bir olaydan bahsedeceğim. Bundan 3 ay önce kadar, ben 3 ay önce kadar Duisburg'da bir olay olmuştu arkadaşlar. Bir Bulgaristan vatandaşı kardeşimiz fabrikaya, şimdi burada stempel ediyorlar. Yani kartı basıyorsun, giriyorsun ve çıkış olmuyor. Gencecik bir olan, evli, iki tane çocuğu var. Bu fabrikaya sabah giriyor ama çıkış olmuyor. Şimdi bir gün bunu gelir diye aramıyorlar. İkinci gün aramaya kalkıyorlar. Bütün fabrikalar arıyorlar. Çünkü fabrikadan çıkış olmamış. Görüyorlar yani o bilgisayarda şeylerde görünüyor. Neyse arayıp şey yapıp o demir çelik fabrikasında galiba, bilmiyorum tam olarak, ve kazanın içinde buluyorlar ölüsünü. Yani bir hangi kazan ne kazanıysa. Neyse olayla ilgili çok yönlü araştırma yapılıyor diye tabi savcılık tarafından millete şey yapıyor. Çünkü millet protesto ettiler. 100.000 kişiye yakın hemen hemen Avrupa'nın her yerinden o Bulgar, yani Bulgaristan vatandaşı olanın cenazesiyle ilgili, işte orada sorumlularıyla ilgili bir işlem yapılmıyor, yapmadınız diye bir günlüğüne iki günlüğüne bu şeye geldiler. Protestoya geldiler. Neyse daha sonra olaylar biraz yatıştı, durdu ama şöyle bir şey var. O ara içinde o zaman 3 ay zamanında arkadaşlar, bu arkadaşımın ismi de Refat Süleyman arkadaşlar, bu arada size söyleyeyim. Oğlan kendisi namazında, niyazında, yani şeyleri bütün oradaki söylüyorlar, yani arkadaşları konuşuyorlar gazetecilere, şeylere. Orada yani çoluğu çocuğu var diye çok da üzülüyorlar tabii. Orada fabrikaya giriyorsun sen ve 2-3 gün ölüm dahi bulunmuyor. Daha sonra arayıp ilgili makamlara bildirdikten sonra aslında şöyle bir şey var. Bak biz de fabrikada çalışıyoruz dostlarım.
Daha bir şey olur olmaz alarm çalıyor. Alarmla ilgili bütün her yer kapanıyor. Bir şey olsun. Yani hemen durduruluyor bütün her şey. Arama işlemi yapılıyor. İtfaiye geliyor, polis geliyor. Böyle olaylarda ama burada bilmiyoruz artık kasten bir şey mi, adam öldürme mi var tam olarak bilinmiyor. Ve Duisburg Savcılığı araştırıyor konuyla ilgili hiçbir belge, bilgi dışarı vermiyorlar. Şimdi bugün Duisburg Savcılığı'nın önünde yine bir miting yapılıyor. Bulgaristan vatandaşları ile bütün toplanıyorlar oraya. Yine bugün bir protesto vardı arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili savcılık harekete geçer mi geçmez mi bilmiyoruz. Yani mitingle ilgili değil. O Refat Süleyman arkadaşımızın olayıyla ilgili. Çünkü savcılık her defasında bir şekilde oyalama taktiğine gidiyor. Onun için millet bir adalet istiyoruz diye burada ama şöyle bir şey bilgi de vereyim dostlarım. Yani polis dahi hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Taşkınlık yapmadığı sürece müdahale etmiyor arkadaşlar. Yani sen polise bir şiddet, bir gösteri şey yapmazsan, yani polise karşı bir hakaret etmezsen polis hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Sadece orada gözlemci olarak duruyor. Onu diyeceğim. Bugün bu olayla ilgili büyük bir yine bir protesto olayı var. Bir yanıt almaya çalışıyorlar. Çünkü adalet istiyorlar. Millet adalet istiyor arkadaşlar. Yani orada gencecik bir çocuk nasıl, ne şekilde öldürüldü mü, öldü mü, kendi kazayla mı düştü? Ama kazayla düşecek diye bir ihtimal bile yokmuş. Orada bir kasti olay var. Ama savcılık da aramıyor, araştırmıyor. Böyle dostlar, yani size bu konudan bahsedeyim dedim. Ben de bugün şehir geziyorum biraz. Artık çiçekler açtı arkadaşlar, bakın. Ağaçtaki çiçekler açmaya başladı. Buraya dahi yaz geldi artık. Bakın. Sadece çiçek açıyor, başka bir şey değil. Böyle arkadaşlar, sizle bu konuyu size bu konuda size bir bilgi vereyim dedim. Çünkü burada yani kanun var, nizam var, adalet. Yani yabancılara adalet yok. Size ben bunu da anlatayım arkadaşlar. Eğer Alman adalet var ama yabancı yok. Bak su deposunun buraya geldim arkadaşlar. Bakın şuraya ne yapmışlar? Buraya zamanında herhalde oturuluyordu. Bir şeyler yapmışlar ama orasını da kapatmışlar. Yukarıdan bir şey atıp bir insanın kafasına bir şey olur mu diye, düşer mi diye. Ve bunu da buradan kapatmışlar arkadaşlar. Bir de dostlar şöyle bir şey var. Şimdi burada bir diyelim ev almaya kalkacaksın.
Bazı arkadaşlar yani böyle yayın yapıyorlar, bilgi veriyorlar. İşte 0.1 faizle ev kredisi alabiliyormuşsun. Öyle yapıyormuş, böyle yapıyor. Sen nerede gördün? Rüyanda mı gördün onu? Dostum ben anlamış değilim. Şu an arkadaşlar hani diyelim ki 2, 1.99 de en düşüğü, hadi 2 diyelim. Senin alacak olduğun ev bir kere en az 150-200 bin lira. O da yani şey değil, yani müstakil ev değil. Yani ya birinci kat ya ikinci kat ya üçüncü kat anca böyle. Yani normal müstakil bir ev olsa tamam diyeceksin, alabilirsin. Yarın gün çocuklarım var. O paldır küldür aşağıdaki kişi illa bir sıkıntı çıkarır ya da üstteki kişi ya da sen altta olacaksın. Üstteki kişi çok ses yapacak. İlla bir yerden bir sıkıntı çıkıyor. Onun için yani biz buradaki evler, yani eski evler hep ahşaptan olduğu için arkadaşlar sıkıntı buradan çıkıyor. Onu demek istedim. O çiçekler ekilmiş bile. Buraya arkadaşlar belediye bakıyor desem yalan söylemiş olmam. Ama belediye bakmıyor. Bakıyor da belediye şeye veriyor arkadaşlar. Burasını ihaleye çıkarıyor. Her sene ihaleye çıkarıyor. İşte en düşük teklifi kim verirse belediye. Diyelim ki ben diyorum yani burasını 2000 liraya yaparım, dikerim çiçeklerimi falan derim. O da adam birisi gelmiş diyelim 2500 vermiş. Ben 2000 liraya alırım. Burasını düzenlerim, yaparım, dikerim. O yazda buraya bakarım yani buranın çiçeğini falan temizlerim. Ha, kışın tekrar bir daha ile böyle çıkarıyorlar ya burada her zaman. Ama sen ben alamam onu. Tabii bunu alabilen Alman vatandaşlarıdır. Ne varmış burada da arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Burada her yere kafana göre şey asamıyorsun.
Afiş asamıyorsun. O afişi asman için bir kere belediyeye gidip izin alman lazım. Birkaç kuruş para yatırman lazım. Yani kuruş dedim bakma sen para yani 5 euro, 10 euro, 50 euro, 100 euro ne kadarsa işte onların şeyi anlaşma yapılıyor. Bir aylık mı, 15 günlük mü? Böyle gidip yapıştırabiliyorsun. Paranı ödeyip de. O aksi takdirde orası kim organize etmiş, kim ne yapmış görülüyor. Hemen buluyorlar o kişiyi ve gerektiği cezayı alıyor. Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada o kadar kitap satılıyor. O kadar kitap satılıyor ki millet hani telefon, şu an teknoloji çağındayız ama adamlar bol bol kitap alıyor arkadaşlar. Şimdi bana diyeceksin kitabı ne yapacaksın? Dijital kitaplar var. Dijital kitaplarda arkadaşlar sapma olabilir ama bu kitaplarda yok. Bakın adamlar içeride kitabını da açmış bakıyor. Burada kitaplar dışarıda. Ben sana onu demek istedim. Bugün dostlar hava hem açık gibi hem soğuk, çok da soğuk ha, kar yağıyor. Böyle hava baktın güneşli gibi ama kar atıştırıyor, kar yağıyor dostlar. O hareket var ya, sanki diyeceksin ki yaz gelmiş. Daha soğuk hava ama ısınmaya başlıyor. Ayakkabılar. Burada demin geçerken arkadaşlar dışarıda ne gördüm biliyor musunuz? Bir kot pantolon 10 euro diyor. İki kot pantolon 14 euro diyor. Aslında görürsem orada bakıp geçersem oradan onu sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen şey yapmayın arkadaşlar. Bizim paramıza çevirmeyin. Hemen bizim paraya çevirmeyin. Bizim yaşam, yani Türkiye'deki standart başka, buradaki standart başka dostlar. Şimdi Türkiye'de diyelim ki asgari ücret 8500 diyelim ama asgari ücret alan çok az. Asgari ücret alanlar tekstildekileri. Ama herkes böyle fabrikalı falan daha yüksek alıyorlar. Benim bildiğim, benim tahminim bu.
Ama buradaki maaş sistemi çok farklı dostlar. Burada hem saat ücreti hem aylık nasıl anlaşabiliyorsan öyle. Hem saat ücreti var. Yani çok firmalar, yani küçük firmalar böyle saat ücreti vermiyor. Çünkü fazla şey yapacağım diye. Heh, bak burada arkadaşlar. Yazıyor bak. Şimdi burada bayan pantolonlar gördüğünüz gibi bir tanesi 10 diyor, iki tane alırsa 14 diyor. Kotlar, bayan kotlar. Onu diyeceğim dostlar. Şimdi fabrikadan fabrikaya hatta küçük firma büyük firma değişiyor. Şimdi burada 3200 de alan var, 3000 de alan var, 2500 de alan var, 2000 de alan var, 1900 de alan var. Yeni başlayanlar daha düşük alıyorlar. Yani firmanın yani patronuna insafına kalmış. Neden? Çok azdır burada böyle Türk işverenler. Hep çoğunlukla Alman olduğu için pek de para vermek istemiyorlar. Bizim bakın şimdi burada ayakkabıcı var. Ayakkabı dükkanı. Terlikler falan var. Ayakkabılar var. Ayakkabılar falan. Bak şimdi ne yapıyor adam. Şimdi benim bir eski ayakkabım var. Bir video vardır benim. Ben onu hediye yani bir temiz olarak şey yaptım. Böyle adamlar şimdi giymiyor. Atıyor buraya. Bu adam bunun tabanını veyahut da şeyini alıyor. Temizliyor. Onu bir şekilde tamiri falan ediyor. Dostlarım dışarıda yerleri var. Düşük fiyata. Diyelim ki 15, 20 neyse o fiyatı oraya dışarı bırakıyor. Bir ayakkabı, bir çift ayakkabı yani kullanılmış gibi görünüyor. Fark ediyorsun zaten az çok. Adam 15-20'ye koyduğu gibi cazip geliyor insana. Çoğu, herkes de alıyor yani, çoğu da kişi alıyor. Gidip 80-90 euro verecek hali yok. Ha, marka sevenler alıyor arkadaşlar. Dostlar, kamera arkasındaydım. Şimdi kamera önüne geçtik. Hep gördünüz, hem ben arkadan konuştum. Dediğim gibi size anlatıyorum arkadaşlar. Yani buradaki olabilecek şeyleri anlatıyorum işte. Yani Duisburg'daki olayı, maaş olayını, işte buradaki yaşam standartları, ev alabilir misin, alamaz mısın, onun şeyi, kredi olayı, yani bunlar hepsi burada gerçekleşme ihtimali %50 %50 arkadaşlar. Ha, ev alma olayını demek istedim. Maaş olayları farklı farklı dediğim gibi. Yani şimdi burada demir dökümde çalışanlar hep yüksek alır. Yani çünkü neden? Demir döküm biliyorsunuz Şeyi pis bir yer arkadaşlar. Onun o sıcak demir, o alüminyum diyelim, 800-900 derecede eriyor. Onu sen koca koca makinede işte bir şeyler yapılıyor. On çıkan duman şey tabii ki kansere yol açıyor. Daha önce benim çalıştığım fabrikada arkadaşlar böyle bir olay vardı. Oradaki çalışan insan, kişi nadir şeyi görüyor. Ne diyorlar onu? Söyleyin şunu arkadaşlar. Emekliliğini görüyor. Nadir, bakın ne diyor. Bir daha tekrar ediyorum. Nadir emekliliğini görüyor. Çünkü çeşitli rahatsızlıklar çıkıyor. Zaten bir kere 58-59 yaşına girdim mi benim tanıdığım kaç kişi var. Daha genç kişiler bile gitti. Benim tanıdığım kişiler yani tek tuktur bu ya, hani emekli olabilen. O halı.